Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto'yla birlikte e, V S atacağız ama nasıl bir V S atacağız? E, hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldum Sasuke. Hoş buldum Sasuke abi.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ters jiroskop. Bunda bir V S atacağız. Var ya. Naruto bak ben açtım bunu.
<laughs> Var ya. Evet, dur ben de açayım.
Var ya.
Ben de dur.
Aç kardeşim aç.
Evet. Bu arada arkadaşlar, eğer ki sağlığınızı düşünüyorsanız, böyle göz sağlığım e, bozulmasın diyorsanız çıkabilirsiniz.
Kör olabilirsin şimdiden söyleyeyim.
Kör olma ihtimaliniz var, yani bozulma ihtimali var.
<laughs> Ya çünkü bak diyelim bak şuraya dönmek istiyorum. Burada adam var. Şöyle yapmam lazım. Anladınız mı nasıl? Yani yemin ederim hiç denemedim ama yani ilk maçım bunda. Gel Naruto kardeşim gel.
Geleyim kardeşim. Lan oha!
Saniye.
Oğlum bu ne?
Oha! Lan ben sağ solu sadece bile... Ne?
<laughs> Bu arada arkadaşlar, eğer ki istiyorsanız böyle e, güzel like gelirse ve yorumlarda belirtin,
Naruto. Elimle yapacağım o zaman.
Team
Aynen öyle kardeşim.
klasikte de yapalım.
match, let's go.
Oğlum bu yani imkansız bu. Oha!
Aha dönüyor lan. Çözdüm ben.
Nasıl? Nasıl?
Tam şöyle yapalım o zaman.
Hayır.
Ya <laughs> avradını.
<laughs>
Aa, üstüne gidiyor lan bu. Dur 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 dur.
Reloading!
Elimle yapacağım o zaman.
Hayır, elle yapmak yok,
The blue team has scored for the
<laughs>
elle yapmak yok.
first time!
Elle yapmak yok.
Yok mu?
Yok yok, yapma.
Tamam o zaman şöyle. Şöyle mi oynayayım? İki parmak. <laughs> İki parmak. Lan şey, iki parmak çok kötü oğlum.
<laughs> Ay.
Dur.
Berkay.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Lan. Hayır hayır hayır.
Ya Allah aşkına ya. Arkadaşlar bak yemin ederim. Siz bir den deneyin bunu ya. Ya bir kere denemenizi istiyorum.
Ya abi çok zor. Elle yapma şerefsiz.
Gel lan. Elle yapmıyorum, elle yapmıyorum.
Ananı avradı. <laughs>
Ya tam diyorum aşağı gidecek.
Vallahi vurdum.
Ya geç Allah aşkına ya. Oha yemin ederim bu kadar beklemiyordum ben. Bak. Bak işte şimdi bozuldu. Tam elle yapayım bir kere. Benim bir silah alalım şöyle. Ya. Ya geç Allah.
<laughs> Hayır vallahi yapmıyorum.
Elle yapıyorsun lan sen. Ay. Tamam bekle.
Ananı.
Enemy down!
<laughs> Yat lan aşağı, yat lan. Zayıf oyuncu. Kardeşim öyle yeneriz işte. Gel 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 gel. Heh. Aha. Ne oldu lan bana?
Abi bu ne, yemin ederim var ya.
Aha. Aha. Ya geç Naruto Allah aşkına ya.
Ay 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 ay. Bir şey diyeyim mi?
Hayır ya.
Biz klasik oynayamayız ha.
Bununla mı?
Hayır, normalde oynayamıyoruz. Bu ne oğlum?
<laughs> Ne diyorsun lan sen? Naruto aklını kaybetti kardeşim.
Naruto vuramayınca deli taklidi yapıyor.
Gel lan buraya. <laughs> Ya! İşte gidiyor direkt.
Am çözdüm çözdüm bu arada.
Ne?
Çözdüm.
Nasıl çözdün lan?
elli dokuzluk yapıyor.
Ya çözülmeli bir şey değil ki. Çözülmüş zaten işte kafa karıştı.
Ya şerefsiz elle yapıyor ya.
Tamam. Vallahi bir kere yaptım. Aha yok mu? Bak abime vurursam direkt maç benim, tamam mı?
Yo.
Dur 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 dur.
<laughs> Önümde daha iyi dursaydın. Ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Ayağına getirdim mi sadece sprey attım. <laughs> O yukarı çıkıyor zaten.
Ha. Dur öyle yapayım ben de. Bekle. Hadi.
Götsün oğlum.
Ay.
Yapacak bir şey yok.
Naruto yok mu buna alışmamız?
Ay yok yok yok. Şerefsiz. Ya.
Aa çözdüm ben bu arada yakın fight. Şöyle yapacağım. Tamam bak şöyle.
Reloading.
Güzel güzel güzel. Gel lan buraya. Oha.
Aha! Ya yemin ederim çok kötü.
Dur dur dur.
Sasuke.
Ha tamam.
Dün bir de Barış abi bizi şey oynattı. Yat yat yat. Dün Barış abi de bizi parkur oynattı.
Ay.
İki gündür var ya, içim daralıyor içim.
<laughs>
Ay.
Nasıl boktan bir şey lan bu? Dur dur. A V M yok. Buna da A V M vuruyor, vurabiliyorsan yani kardeşim.
Efendim? Efendim Sasuke? Sesin gelmiyor pardon.
Anca anca pusarak anca. Bekle. Yok ya. Tamam. Yat lan aşağı.
Bir jiroskop kendi tekrar dön döndürsene geri. Baksana nasıl oynuyorum.
Sen döndürdün mü lan?
Ne? Hayır döndürmedim de bir baksana nasıl oynuyorum diye.
Tamam oynarım ben böyle kolay.
Hayır nasıl oynuyorum diye bakmam. Ne vuruyorsun böyle?
Ha. Geogram'da. Yo normal oluyor ama yani çok farklı ya. Bekle.
Half of the match is over, and
Ha!
<laughs> Havaya
the red
Lan
vuruyor.
team is in the lead.
yukarıya gidiyorsun.
<laughs>
<laughs> Ya Allah aşkına bir git ya.
Taktiği çözdüm.
Nasıl yap? Ha yere yatmam bakayım.
Ay A V M.
Hayır hayır hayır.
Anana uğradı.
Abi Allah çarpsın bilerek yapıyorum. Lan bir mermi.
Target down.
Tamam.
Abi bu nedir ya?
<laughs>
Reloading.
<laughs>
Gel gel. Ya geç Naruto, Allah elinle yapmadıysan adam değil.
Oy! Hayır vallahi yapmadım.
Yalana bak yalana. Abi yok işte bak. Şöyle şöyle ha. Şöyle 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 şöyle.
Ben anladım Sasuke, baksana bana. Bak böyle yapıyorum.
Nasıl?
Böyle yukarı çekiyorum.
Şöyle mi?
Aynen. <laughs>
Yat lan aşağı, yat lan aşağı.
Oğlum ya.
Zayıf oyuncu. Al bunu ya. Ben, ben A V M'yle bir kere vurmak istiyorum. Naruto bir dur hacı ya. Vurdum. Bekle. Gel. Yeni de uyandık var ya.
Clear.
Ay. Çok daha video çıktı kardeşim.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Ya Allah ya, sağımı solumu kaybettim.
Bir de M yirmi dört oynamamız yok mu?
He?
M yirmi dört.
on bir deneriz on kilo kadar. Yo on kilo olmaz bu arada. Olsa olsa en fazla beş kilo. Oda kartın var mı?
Var var.
Bekle.
Ya.
<laughs> Yat lan aşağı. Bak burada bile taktiksel oynuyorum. Aha. Son bir kere kaldı aramızda. Bu arada şeyi Naruto söyleyeyim. Ya tam tam tutturdum, mermim bitti Allah çarpsın ya.
<laughs> Mal.
Tam anladım o yer nasıl yapıldığını. Bak bak şöyle yapılıyor da. Lan nereye sıkıyorsun salak?
Sen nereye sıkıyorsun?
Expired.
<laughs> Yat lan aşağı.
Abi yok yok, bir anda çok havaya çıkıyor.
Yat lan aşağı. <laughs>
Reloading.
Geldim geldim geldim. Allah Allah.
Oha.
Oha! İşaret attım lan. Yok indiririm beni. Önünü tutturamadım daha.
Sen şimdi ne yemedin mi?
Tam yakın fight'a geçtim.
Mermi bitti. Abi mermi bitti.
Helal. Tabii tabii kardeşim, aynen aynen aynen. Aynen öyle.
Lan vallahi bitti. Bak gitti, lootumda hiç mermi yoktu.
Tamam tamam Naruto, haklısın ya. Taktiksel oynadım. Gel lan buraya.
Kill.
Helal helal helal.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Reloading.
Canına bak.
<laughs> Tamam orası.
Cover me.
Bu arada uçaktan oynuyorduk, söyleyeyim Naruto.
Ne?
Uçağına ve satıyoruz şu an.
Yo.
Öyle öyle öyle. Ciddiyim bu arada Naruto. Oo bir de şey yapsana.
Umurumda değil. Ha, uçak he?
Oha.
Uçak var ya.
Tam tam taktiği buldum, taktiği buldum.
Hele dur, hele dur, hele dur.
Arkadaşlar izleyin. Bir saniye.
The blue team leads with thirty seconds left.
Ay.
Ya Allah aşkına geç ya. A V M saymam bu arada.
Uçağı he? Gel gel. Uçak he? Tamam tamam, oyna oyna oyna.
Ya. <laughs> Saymam bu arada bu maçı.
He.
Vallahi lan salak.
He.
Red team victory.
Jiroskopu kapatalım da şey vuram.
He.
Kapat bakayım bir.
Ay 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 ay. Ne?
Ver bakayım.
Vallahi al bak, al kapattım oğlum.
Kapattın mı?
Bak.
Açık. Bu ne lan, telefon titreşimi?
Ne? Bu şey nişan açtı. Abi bak. Ay içim daraldı ay.
İyi mi? Ne oldu?
Olmuyor yani. Nişan aldığında hani şey oluyor ya böyle. Onu kapat kapat aynen, ben kötü açmışım.
Bende de kapalı. Hadi git bir M yirmi dört daha atalım. Arkadaşlar M yirmi dördü de hemen fazla uzatmadan hiç, yani beşte bitirelim.
Oğlum çok kötü.
Sonra bir tane arabasına bak, bende yüz ucu var.
İşte.
Arabasına Naruto gram da karışmam. Arkadaşlar geldik maçımıza. Hadi bakalım beşte biter, tamam mı?
Oğlum çok kötü.
Hemen kardeşim.
Yani beyin hiç alışmamış ya buna Sasuke. Anlamıyorsun ne yaptığını.
Team match, let's go.
Gel.
Ben scope'u koyup bekleyeceğim ya.
Ne? Ya! Nasıl vurdun lan öyle?
First point for the red
Ya Allah aşkına Naruto,
Oy!
team.
sen elini ne yapıyor?
Ne hayır.
Allah çarpsın.
Vallahi hayır.
Öyle vuramazsın ya Arthur'da. Bak şöyle mi bekliyorsun sen? E bu daha iyi, tamam bekleyelim. Daha
Dead.
Bak.
beklemek kolay ki. Tamam dur ben bekleyeyim.
Şey diyeceğim.
Reloading.
Ne?
Beşe mi bitsin?
Ne?
Beşe mi biter?
Aynen. Yat lan aşağı.
Expired.
Vurdum.
<laughs> Çaktırmayın arkadaşlar.
Ya şerefsiz.
Şaka yapıyorum, şaka. Yapmadım bu arada.
Ya! Hayır ya.
Kötü kötü çocuk.
Gel lan gel.
Target down.
Ay!
Açtın lan.
Ne?
Kapadın değil mi şerefsiz?
Hayır hayır. Hı hı. Tamam. Aha.
Aa, ne avradını?
Kill.
Ya açtın ya.
Helal ki. Kardeşim oynuyoruz bu oyunu ya. Aracı verdim bu arada söyleyeyim.
Sasuke bir tık zayıfsın. Bir tık zayıfsın.
Bir alan kazanıyor.
Beşten bitiyor.
Evet.
Vururum ha.
Tamam.
Açtın mı şerefsiz?
Ya nasıl?
Cover me.
Sakin sakin. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Aa, hayır ya. Vallahi kabul etmem. Tam altı altı hadi altı. Altı altı altı.
Umurumda değil.
Altı altı son vallahi son. Gel lan buraya.
Neredesin?
Clear.
Ya oğlum.
Yat lan aşağı. <laughs> Bunu imkansız vuramam ya. Tam kaçayım şöyle. Hayır. Pus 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 pus.
Reloading.
Gram da göstermem bu arada Naruto.
Oo, içat. Hadi aracımı atar mısın Sasuke?
<laughs> U C yatır, U C yatır atayım.
Aracımı atar mısın? Ulti atar çıkarım.
Blue team victory.
Ulti atar çıkarım, aracımı at.
Ya geç. Tam ben yendim.
Kötüsün.
Victory bana yazdı. Gram, gram, gram karışmam bu arada söyleyeyim. Ben yendim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama öyle bir şey yok ya. Vallahi.
Ben iki kere açtım.
Yemin et.
<laughs> Sadece bir kere.
Allah çarpsın de. Yemin et.
Bir kere.
Bak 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 şerefsize bak.
<laughs> Bir kere bir kere.
Tamam öbür hesabıma gönder aracı.
Yo.
Öbür hesabıma gönder.
Sen de göndereceksin mi?
Ben niye göndereyim?
İyi, ne olacak?
Hile yaptın.
Hile hile hiledir.
Hile yaptın hadi hadi.
Yo, sen göndereceksin mi?
Yok ben başka zaman atarız gönderirim.
Ne? Ama sabitleyeceğine yemin et.
Sabitleyeceğim evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam. Instagram Naruto yazayım da görsen bakayım.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Naruto bir aracımı atsın gerçek hesap. Ee, gerçek hesabıma diyorum. Şu hesabıma Sasuke'ciye.
Al kardeşim al.
Uf be, hesaba bak be.
Geldi mi?
Bakayım. Gireyim hemen. Oy Naruto.
Hı.
Sabitleyeceğim ama yani bir saniye mi bir saat mi ben karışmam.
Yo, Sasuke.
Onu onu konuşmadık.
Seni öldürürüm, hesabın zaten bende bak.
Onu konuşmadık. Onu konuşmadık. Aa hesap beş günlük Naruto.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar o yüzden bu, bu arada hesaba giremedim. Naruto'yu vs attık. Hesabımda şu an. Ya bu maç kullanmadı yani. Şu an videosunu izliyorsanız eğer yani benim videomdan çık aynen izle izlediyseniz yani o hesapta oynuyordur.
İzlemişsinizdir ya.
Yani siz boş verin yani o oynuyordur şimdi.
Ya.
Gördüğünüz gibi videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz.
Kafam karıştı oğlum.
Ya ne bileyim kar öyle yapıyoruz öyle yani. Şimdi bekle açalım şunu düzeltelim bir Allah aşkına. Kapat git. Bu niye yapar ki oyunu? Vallahi niye yapar ki bunu?
Ne? Kim?
Oyun.
Oyun mal ya. Bilmiyorum ben de.
Cidden ha. Niye yapsın ki bunu oğlum? Kim kullanır ki? Vallahi yani kullananın kendisine bir gram da saygısı yok. Bir bir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. otuz bir bin like gelirse beni çok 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 mutlu edersiniz. Buraya kadar izleyenlere hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Muçuk arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.